Bunu hemen CD'ye basıyorsun.
Tamam.
Bu sefer muhteşem olacak dedim. Demedim mi? Kim bildiğine ben. 10 numara.
Olmadı. Hala eksiklerimiz var. Sizin de aynı fikirde olduğunuza eminim. Gelecek sefere soloda keman yerine klarneti deneyeceğiz. Teşekkürler.
İstediğin klarnetçiyi buldum. Şimdi gidip dinleyeceğiz.
Şimdi mi?
Evet. Merak etme, Aslı'yı aradım. Ayarini'ye 2 saat sonra geliriz dedim. Hiç bana sormadınlara falan başlama. Bin hadi. Neden bunun keyfini çıkarmıyorsun? Çok güzel bir iş bitirdin.
Henüz bitmedi.
Ben ki piyasanın en iyi yapımcısıyım. O besteyi istiyorum abicim. Henüz çalınmamış bir iki notası olması durumu değiştirmiyor.
Son notası çalınsa da fark etmez.
Senin en iyi arkadaşınım Murat. Ve 2 yıl önce nerede durduğunu gayet iyi biliyorum. Cehennemin dibindeydin. Allah için ilelebet orada kalacağını sandım. Ama şimdi bu beste o meseleyle hesabını kapattığını gösteriyor. Ya da kapatmaya yakın olduğunu. Sen şimdi bu besteyi sittin sene çekmecende mi saklayacaksın?
Adını ne koyarsan koy. İster hesaplaşma, ister öfke, ister suçluluk duygusu. Bu parça bana özel Levent. Ona ne olup biteceği de benim bileceğim iş.
O besteyi elinden almanın bir yolunu bulacağım. Bu da benim işim. Senin parçayla bir test sürüşü yapacağız.
Hadi çiçekçi kız.
Kadir! Hop! Kadir! Nereye lan? Allah Allah!
Çiçekleriniz geldi.
Ben kasımpatı istiyorum. Birkaç demet de gül alayım.
Çiçek geldi çiçek.
Haydi gacılar.
Kız çiçek geldi çiçek. Çiçek geldi dedim. Koş üşüştük acılar. Nefesini içine çek teyzem.
Hadi çalış. İki kap yemeği de bort edeceksin dolap bozuntusu. Çalış, çalış. A gördün işte. Sen mi yaman? Hasret mi yaman?
Yavaş yavaş. Kırmayın be. Hepsi taze işte. Yavaş derim yavaş. Kıracaksınız çiçekleri.
Tamam be sus, yemedik çiçeklerini.
Haydi paralar gelsin paralar.
Yedin kendini paralarla.
Sen sanki bedava mı satarsın be?
Ne yapacaksın kız o gebelik çiçekleri? Fatiha mı okuyacaksın ruhlarına?
Naş şuradan yoksa sana okuyacağım Fatiha'yı.
Ne gülüyorsunuz kız? Aman.
A bereket ablam. Kadir'i gördüm.
Nerede?
Mahallenin girişinde. Nasıl surat bir karış. Haydi paraları görelim paraları. Seçtiniz mi be? Bereket versin.
Kız. Gelmedin akşam programa.
Ama ne geleceğim be? Senin verdiğin levan kipriğimin rimeline yetmez.
Vay.
Hasret bak Kadriye teyzem ne diyor? Siz diyor rahat rahat gidin görüşe. Sümbül nenem çiçekleri getirirmiş oraya öyle diyor.
Kadir'i mahallede görmüşler, ben bir bakacağım.
Kıçındaki beze bakmadan kaçıyor mu sizden oğlan?
Ay o gün bugündür görmedik yüzünü be teyzem.
Babasını dama attırdı yetmedi mi? Kara kaçan bu kara kaçan. Koşturmasın sizi ardından. Kabahatini bilsin otursun.
Ah be Kadriye teyze bir kabahatli o mu? Açtır bazımı.
Kolay gelsin komşu.
Sağ ol kardeş.
Kız her gün çamaşır asarsın, bitiremedin şu çamaşırları. Söyle seninkine kör olasıca atsın bir makine.
Senin klarnetçi burada mı yaşıyor?
Galiba öyle.
Kız perişan ettin kendini. Aman ya. Ablam gidemedim ben 3 gündür çiçeğe. Ben de gidemedim.
Vay satışa geldik yani ha?
Aman nenizi satacağım sizin be? Em ağzından demedin mi Cihan da yok az para veriyorlar diye? Dedin. Yarın akşam da ekstram var ona göre.
Ha?
Ekstra ekstra.
Çıkmayacaksın yani yarın akşam düğüne.
Çıkmayacağım.
Aşk olsun.
Aç koynunu kuş konsun.
Cevap vermiyor. Ben bari birilerine sorayım. Kime sorsan söyler demişti. Kobra'yı arıyorum diyecekmişim.
Kobra mı?
Grubun menajeriymiş. Adamın lakabı. Sana emanet ha.
Menajer Kobra.
Köfteleri çok koy.
Al bakayım.
Anne yemeyeceğim ya.
Kin benim nefretim, buna eminim sen. Sus kalem yazar buna kefilim. Çok tatlısın ama düştü şekerim. Rap hop geldi hadi şimdi tepinin.
Bu kablo olmaz oğlum. Daha uzun kablo lazım.
Teybi ortaya koysana lan, kablo yetişir oraya.
Mikrofonu da tekerleğe bağlayayım. Anladın yok, konuşma boşa.
Kadir, Naşlalan ablan geliyor.
Hakikat lan bu Hasret abla. Kin benim nefretim, buna eminim.
Kaçma! Kaçma! Tut şunu! Şu garbara tutsana şunu! Tut şu çocuğu!
Ne yaptı bu deli oğlan yere?
Hadi koştan yakalayacak abla.
Buraya gel lan!
Ne var ana ya? Çocuğu dinlesene ananı.
Aman be!
Döktün mü incilerini?
Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Ne teşekkür edeceğim be? Bacak kadar çocuk bir yakalayamadın.
Tazı gibi ama. Ne çaldı?
Ağzını topla benim kardeşim.
E peki senden niye kaçıyor?
Sana ne?
Buyurun bakalım. Yardım isteyen sen değil miydin?
Amma uzattın be, insaniyet namına bir şey istedik, başımıza memur kesildin. Hayret bir şey.
Bir şey anladıysan.
Anlama zaten. Hadi sen doğru cici mahallene.